Gerçekten çok acıyor mu?
<laughs> Acı mı? Daha yarasına bile dokunmadım ki. Abimanyu sadece blöf yapıyor. Korkma sevgili Uttara.
Sen çok kötüsün.
Sen de çok endişeleniyorsun. Bir savaşçının karısı olarak korku sana hiç yakışmıyor. Bu yaralar biz savaşçılar için bir şereftir. Aha, ah!
Neden onunla uğraşıyorsun?
Başka ne yapabilirim anne? Sürekli bana öfkelenip duruyor. Şimdi sen de beni azarlıyorsun.
Çok yaralandın mı oğlum?
Hayır baba. Aksine çok şey öğrendim. Gerçekten. Angaraç Karn büyük adammış. Senden başkası onun rakibi olamaz.
Evet oğlum. Ama hedeflerimiz ve ideallerimiz maalesef aynı değil. Seninle gurur duyuyorum.
Gurur duymalıyız da. Abimanyu Duryodhan'a uygun bir cevap verdi.
Gerçekten öyle Abimanyu. Bugün savaş alanında yaptıkların tek kelimeyle muhteşemdi. Yarınki savaşların seni tarihin sayfalarında ölümsüzleştireceğine inancım tamdır sevgili Abimanyu.
Oğlum, tarih onu cesur bir savaşçı olarak görmeden önce bile beni gururlandırdı. 14 yıl aradan sonra ilk kez kalbim huzur içinde. Benim oğlum Duryodhan'a bana yapılan haksızlığı ve zulmü tek başına hissettirdi. Ruhum teselli buldu. Bunun için Abimanyu'ya Sonsuza dek borçlu kalacağımı söylemem gerek.
Hayat her anın içinde yaşar dostum. En iyi şekilde yaşanan her an hayatın ta kendisidir. Bugün çok mutlusun. Bunun tadını çıkar. Bunu bütünüyle yaşa.
Lütfen beni affet. Bir hata yaptım lütfen. <laughs> Lütfen beni affet. Prens Duryodhan'ın bana teslim olmasını sağladım ve şimdi de ben sana teslim oluyorum. Eğer biri beni bu halde görürse benimle alay ederler.
Benimle bir daha asla, asla alay etmeyeceğine dair bana söz vermeni istiyorum. Ne kadar korktuğumu hayal bile edemezsin.
Korkacak bir şey yok Uttara.
Anlamayacaksın. Bu yüzden seninle konuşmak istemiyorum.
Öyle olsun. Sen bilirsin. Ama yarın geri dönmezsem sözlerin için
Bundan böyle bana kötü bir şey söyleme. Ben kardeşimi kaybettim. Kocamı da kaybedemem. Ben savaşçı bir aileye mensubum. Hakkımı nasıl alacağımı bilirim. Geri dönmek zorundasın. Çünkü sadece ben değil, çocuğumuz da seni bekliyor olacak.
Bu doğru mu Uttara? Sana söz veriyorum. Sen ve çocuğumuz benimle gurur duyacaksınız.
Biliyorum. Çocuğun babasının cesaret hikayelerini dinleyerek büyüyeceği için çok şanslı olacak.
Hikayeler zaferle alakalıdır Uttara.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.